Merhaba arkadaşlar. Geçen derste projemizi bu aşamaya kadar getirmiştik. Şimdi ise kapı ve pencereleri modelleyelim ve modelimizi tamamlamış olalım. Takıldığınız yerler varsa, sorularınız olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu arada abone de olursanız sevinirim. Hemen derse başlayalım. Öncelikle şuradaki referans için gelen çizimlere ihtiyacım kalmadı. Bunu seçip delete'den silebilirim veya sağ tıklayıp hide selection diyerek gizleyebilirim. Şimdi ise pencere ve kapıları modelleyelim. Normal kattan başlayalım. Bu daha önceden farklı bir yöntem kullanıyordum ama şu anda size göstereceğim yöntem daha pratik geldi bana. Onunla devam edelim. Bunun için plane aracını çalıştırıyorum. Aynı zamanda AutoGrid'i de açmam gerekiyor. Snap aracını da çalıştırdım ki köşe noktalarını yakalayabilelim. Şimdi şuradan şu köşe noktasına geldim. Burada bu konuya dikkat edin. Z eksenine dikkat edin. Z duvara dik şekilde gelmesi gerekiyor. Yani şöyle yukarı değil de köşeye geldiğim an biraz hareket ettirince, herhangi bir yere tıklamadan biraz hareket ettirince Z'nin şu duvara dik olduğunu görebiliyorsunuz. O anda mouse'un sol tuşuna basılı tutun ve diğer köşeye doğru ilerletin. Bu şekliyle şu pencere boşluklarına birer plane oluşturabiliriz. Bu arada bu şu anda görünmese bile bunun üzerinde segmentler görünmekte. Yani çizgiler görünmekte. Bunu görünür hale getirmek için F4'e basıyorum. F4'e bastığımda gördüğünüz gibi bunun dörder dörder bölündüğünü görüyoruz. Ben bunu kayıt şekline göre sayısını değiştireceğim. Bunun için zaten seçili durumda plane. Seçili durumdayken Modify'a geçiyorum. Şuradaki değerleri oynayarak penceremi şekillendirmeye çalışacağım. Yataylarda herhangi bir kayda ihtiyacım yok. Bunları iptal ettim. Sadece bir kalsın. Yani burada hiç çizgi geçmeyecek. Dikeylerde ise 3 bölmeye ayrılması yeterli. F4 açık olsun. Yani çizgiler görünür halde olsun. Ve ben aynı işlemi diğer pencereler için de yapacağım. Zaten bir öncekindeki ayarı korumuş oldu. Aynısını burada da yapmış oldu. Hemen pencereler kısmına devam ediyorum. Dediğim gibi dikkat edin. Z ekseni duvara dik olması gerekiyor. Bunu sağlayan da tabii şuradaki AutoGrid'in açık olması. Şöyle devam ediyorum. Evet, sadece kapılar kaldı. Kapılarda da bir tane oluşturalım. Yalnız bunu oluşturur oluşturmaz sağ tıklayalım, komuttan çıkalım. Oluşturduğumuz plane seçili durumda olacaktır. Herhangi bir yere tıklamasak eğer Modify'a gelelim ve şuradaki 3'ü de 1'e düşürelim. Çünkü bunun tek parça olmasını istiyorum. Şimdi devam edebiliriz. Plane diyelim.
Burayı da oluşturdum. Şurayı oluşturdum. Son olarak bu kısmı da oluşturdum. Tabi bunları bir tarafa yapıp diğer tarafa simetri de alabiliriz ama bu bana daha rahat geliyor. O yüzden hepsini oluşturarak işlemi tamamlamış oldum. Tabi pencerelerimiz arkadaşlar şurada tam duvarın dış hattında olmaz. Bir miktar içeride olması lazım. Bunun için taşı aracını aktif hale getiriyorum. Snap'i kapatabilirim artık. Snap olmasın. Öncelikle şu ikisini seçip taşı aracına sağ tıklayarak bu menünün açılmasını sağlıyorum. Y ekseninde pozitif yönde 5 santim içeri taşınmasını sağlıyorum. Aynı şeyi kapılar için de yapalım. 5 diyelim. Şuradakileri seçelim. Bu da x ekseninde tabii negatif yönde. O yüzden eksi 5 yapıyorum. Şu cepheye bakalım. Şu dördünü seçtim. Y ekseninde eksi 5 yapıyorum. Son bir cephem kaldı. Bunu da şu iki tanesini seçip yine x ekseninde bu sefer pozitif yönde 5 yazarak içe doğru taşımış oldum. Şimdi bunlara tabii kayıtlar oluşturmam gerekiyor. Camlar oluşturmam gerekiyor. Bunun için de hepsini bir defadan yapmak için öncelikle birbirine ataşlamam gerekiyor. Birleştirmem gerekiyor. Bunun için herhangi bir tanesini seçip sağ tıklayıp Convert Editable Poly'e çeviriyorum. Bunu convert ettiğim zaman, çevirdiğim zaman bu artık plane olmaktan çıktı. Dikkat ederseniz Modify'a bastığımda burada plane özellikleri görünmeyecek. Mesela şunu seçtim. Burada plane özellikleri var. Özelliklerde ne var? Mesela eni boyu yüksekliği var. Üzerindeki segmentlerin sayısı var gibi. Ama buna tıkladığımda bunu convert ettiğim için artık plane özelliğini kaybetti. Bir editable poly nesnesi oldu. Şimdi bunu bu hale getirdikten sonra attach diyerek diğer pencerelerimizi ve kapılarımızı buna ekliyorum. Böylelikle kapı ve pencereler tek bir nesneymiş gibi davranabilecek. Sağ tıklıyorum, komuttan çıktım. Mesela bunu ben taşırsam gördüğünüz gibi hepsi tek seferde birden gelecek. Çünkü tek bir nesne olmasını sağladık. Sağ tıklayarak komuttan yaptığım işlemi iptal ettim. İşlemi bitirmeden. Evet. Şimdi gelelim kayıtlar ve camları oluşturmaya. Şunu seçtim. Poligon moduna geçtim. Ctrl A'ya basarak bu seçtiğim nesneye ait tüm yüzeyleri seçili hale getirdim. Ctrl A'ya basarak. Şimdi ise kullanacağım komutun ismi inset. Şuradaki butona basmanıza gerek yok. Hemen sağındaki küçük butona basıyorum. Zaten şöyle köşesine doğru yaklaşırsam inset'in ne işe yaradığını göreceksiniz. Şuradaki miktarı arttırdığımda sanki bir offset yapar gibi AutoCAD'deki offset komutuna benzer. Yüzeyi içe doğru küçülttü. Tabii ben burada kayıt oluşturmak istediğim için buralarda da yine bir ekstra yüzeylere ihtiyacım var. Bunu şöyle sağlıyorum. Öncelikle bir 4 santim kadar 4 santim kadar inset yapıyorum. Artıya basarak bu 4 santimi bir defa uygulatmış oluyorum. Şimdi ikinci bir hemen 4 santim kendisi uyguladı. Bu sefer ise yöntemi değiştiriyorum. Böyle bu şekilde buradan tıklayarak mesela tekrar göstereceğim. Şuraya tıkladığımda seçili yüzeyler birbirine bitişik yüzeyler tek parçaymış gibi hareket ederken bir defa daha tıklarsak her biri ayrı ayrı hareket etmiş olacak. Dolayısıyla burada da kayıtlar oluşturmamı sağlamış olacak. Tabii neden iki defa ayrı ayrı inset yaptım? Bundan dolayı, şundan dolayı hemen açıklayayım. İlk insert yaptığımda şuradan bir 4 santim almış oldu. İkinci insert yaptığımda ise şuradan bir 4 santim almış oldu. Dolayısıyla dış hatla iç hattaki kalınlıklar eşit olmuş oldu. Onaylayarak bu sefer işlemi tamamlıyorum. Seçili durumda, şu anda cam olması gereken yerler seçili durumda. Tüm pencerelerde dikkat ederseniz. Bunu ayırmak istiyorum. Yani şu kayıtlarla camı birbirine ayırmak istiyorum bu sefer. Attach'ın tam tersi. Geçen sefer attach'ı kullanmıştık birleştirmek için tüm pencereleri. Şimdi ise detach deneyeceğim. Şuna tıklayarak tabii yeni bir nesne, şu nesneden çıkan yeni bir nesne oluşturacağız için bir isim vermemi istedi. Buraya cam yazalım ve OK tuşuna basalım. Evet. Poligon moddan çıktım. Ekranda herhangi bir yere tıklayarak seçimi de iptal etmiş oldum. Şimdi bir camı tıklayalım. Bakın şöyle yukarı doğru taşıyalım. Gördünüz mü? Camlar ayrı. Şuradaki PVC'ler ayrı. Yapmamız gereken tek bir şey kaldı her biri için. Şimdi ben bunu yalnız bırakayım daha iyi anlaşılsın diye. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar tek bir yüzeyden oluşuyor. Yani kalınlığı yok. Plane oluşturmuştuk çünkü. Ben ise bunlara birer kalınlık vermek istiyorum. Hem PVC'ye hem de cama. Tabi ayrı ayrı kalınlıklar olacak. Cama 6 milim yeterliyken PVC'ye toplamda bir 8 santimlik, 8 santim belki çok olur, 5 santimlik bir kalınlık vereceğiz. Bunu seçtim. Modify list'e tıklıyorum. Kalınlık için şuradaki shell komutunu uygulayacağım. Burada iki değer var. Biri içe doğru, biri dışa doğru. Şu anda dışa doğru 1 santim bir kalınlık verdi. Ben yaklaşmak için ya şöyle yaklaşayım ki daha iyi görünsün yaptığımız işlem. Şöyle bakın. Sadece dıştan 1 santim bir değer vermiş. Ben bunu 0,3 yapacağım. İçe doğru da 0,3 yapacağım. Toplam 0,6 santim, yani 6 milimlik bir kalınlık vermiş oldum. Şimdi bu shell'e sağ tıklayıp copy diyelim. Unhide all diyerek çizimin hepsini geri getirelim.
Bu sefer PVC'yi seçiyorum. Bunu da tekrar yalnız bırakalım daha iyi görünsün diye, ne yaptığımız daha iyi anlaşılsın diye. Yoksa gizlemek zorunda değilsiniz. Böyle yaklaşalım ki daha iyi görünsün. Az önce kopyalanmış olduğum komutu sağ tıklayarak paste diyerek, burada ikinci bir seçenek var. Buraya daha sonradan geleceğiz ama şu anda paste dememiz gerekiyor. Paste diyerek yapıştırdım. Tabii ne yaptı? Camla aynı kalınlığı vermiş oldu. Çünkü o değerleri yazmıştık. Ben bunlara ne yapacağım? Bunu 3 yapacağım. İçe doğru. Dışa doğru da 3 yapacağım. Sağ tıklayıp unhide all diyerek modelimi tamamlamış oluyorum. Sadece burada daha iyi anlaşılsın diye buna şöyle bir açık mavi, PVC'ye de PVC olana da şöyle antrasit bir renk seçelim. Biraz koyu olmasını istiyorum ama burada yok. Evet, bunlardan bir tanesi seçelim. Bir şey olsun. Evet. Şuradaki segmentler halen görünüyor. Önemli değil. F4'e basarak render'da görünecek şekilde getirebiliriz. Evet. Bunu bu sefer seçip siliyorum. Aynı işlemi bir de dükkan için yapalım. Plane aracını açtım. AutoGrid açık. Snap aktif halde. Şurada Z duvara dik olduğu an hemen sol tuşa basılı tutup sağ köşeye gidiyorum. Aynı işlemi burada yapacağım. Bir de bina girişi için aynısını yapmak istiyorum. Şöyle, evet. Şimdi F4'e basalım. Yine segmentler görünsün. Dükkan için şöyle. Evet, burada 3 bölmeye ayırmış. Ortadakilerini kapı yaparsak eğer olabilir. Tabii bunu buradan bir tane de yukarıdan bir kayıt yapmak istiyorum bu sefer. Bunun için ise bina giriş kapısı için ise buradan Modify'dan şunu da sıfırlayalım. Sadece bir tane yükseklikte yatayda bir tane bırakalım. Evet. Bunlardan herhangi bir tanesini seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Convert Editable Poly. Bu yapmış olduğuma diğer üçünü ikisini eklemek için attach diyerek bunlara birer defa tıklıyorum ve eklemiş oldum. Buradan yine yüzey moduna geçip şu yüzeyleri seçip X eksen, Y eksenine bakan yüzeyleri seçip 5 santim içe doğru taşıyacağım. Şu ikisini seçip Y ekseninde eksi 5 içeri doğru taşıyacağım. <clears throat> Şimdi demiştim ki şuradaki dükkan kapısı olacak. Şu anda geniş durumda. Hemen bir bakalım ölçüsüne neymiş. Şuradan yakalayıp şurayı bir box çizer gibi yapıp ama komutu bitirmiyorum. Burada hemen sağda ölçüsünü okumaya çalışıyorum. Şu anda 186 santim. Biraz fazla. Aslında çift kapı düşünürsek olabilir.
Çift kapı olacağı için olsun, böyle olsun. Bunu şöyle hemen bölelim. Modify'a geçiyorum yine. Kenar moduna geçtim. Şu ikisinin arasında yatayda bir tane segmente ihtiyacım var. Şuradaki gibi. Bunu seçtim. Şunu seçtim. Hemen şuradaki Connect'in yanındaki küçük kutucuğa tıklıyorum ve bir tane oluşturmuş oldum. İsterseniz tabi burada sayısını arttırabilirsiniz ama ben de şu anda bir tane yeterli benim için. Onayladım. Aynısını şurası için yapalım. Connect diyelim. Bu sefer şu yazıya tıklayabilirsiniz. Şuradaki ayarı yapacaktır. Az önce yaptığımız ayarı koruyacaktır. Şimdi bu seçili durumda zaten. Şuna kontrol tuşuna basarak şunu da seçtim. Kontrol tuşuna basarak şunu da seçtim. Bunu ne yapalım? Z ekseninde 1 metre kadar yukarı taşıyalım. Evet. Şimdi ise şununla şunu seçiyorum. Yine connect dedim. Bir tane bölme oluşturdu. Şununla şunu seçtim. Connect dedim. Bir tane segment daha oluşturdu. Dediğim gibi arkadaşlar ben buna bazen segment diyebilirim. Edge yani kenar diyebilirim. Şurada göründüğü gibi bu tabirlerin hepsi aynı anlamı taşıyor. Evet, boşluk tuşuna basarak, daha doğrusu ekranda herhangi bir yere tıklayarak seçimden çıktım. Şimdi bölmelerimizi yaptığımıza göre hatta şunu da yapalım bir. Bunu da ikiye bölelim. Connect diyelim. Tabi sadece bunun bir tarafı sabit bir tarafı açılar olacağı için x ekseninde 30 santim kadar taşıyalım. Evet, şu normal katta yaptığımız yöntemin aynısını burası için kullanacağım. Poligon moduna geçiyorum. Ctrl A'ya basarak tüm yüzeyleri seçtim. Böyle biraz yaklaşalım, ne yaptığımızı görelim. Inset aracını çalıştırdım. 4 santim. En başa dış tarafta birer 4 santimlik alan elde etmiş oldum. Bunu artıya basarak onaylıyorum. İkinci 4 santim ise şuradaki yöntemi by polygon olarak değiştirerek her bir yüzeyin kendi içinde olmasını sağlıyorum. Onayladım. Hali hazırda seçili olduğuna göre hemen detach diyerek dükkan cam diye isim verelim. OK diyelim. Şimdi arkadaşlar şuradaki buradan tabi yüzey modundan çıkmam lazım. Şu camı seçebilmek için. Şu camı seçtim. Şuradaki şeyle sağ tıklayıp copy dedim. Şu cama geldim. Sağ tıkladım. Paste dedim. Buna aynı şeyle uygulamış oldum. PVC için PVC'mi seçtim. Bunun için sağ tıkladım buradaki şeyle kopyala dedim. Bu sefer de dükkan PVC'sine profiline geldim. Paste dedim ve yapıştırdım. Tabi bunlar için de ne yapacağım hemen? Bunlara camları biraz aynı renk olsun. Şöyle mavi. Şu da Yine şunlardan bir tane seçeyim. Evet. F4'e basarak segmentlerin görünür olmasını kapattım. Evet, kat planları pencereleriyle birlikte artık hazır. Ne yapmam gerekiyor? Üst üste taşımam gerekiyor. Öncelikle şu normal katları seçelim. Şu parapet de seçili. Alt tuşuna basarak bunu seçimden çıkardım. Snap açık durumda. Seçimimi kilitliyorum şuraya tıklayarak. Şunun alt noktasına tıklamadan önce Shift'e basılı tutun. Shift tuşuna basılı tutun. Şuradaki noktaya sol tıklayarak basılı tutarak üstteki aynı noktaya getirmeye çalışın. Kopyasını alacaktır. Kopyasını alırken kopya sayısını kat sayısınca yapalım. 8 kat yapmayı düşünmüştük. OK diyelim. Böylelikle üst üste kopyalamış olduk. Ne kaldı? Tabii bunu seçip hemen bir üst kata, bunu da tabii kilitleyelim. Şuradan tutup ben burada şurada bir ayar açık. Dolayısıyla ben şuradaki serbest şekilde taşıyamıyorum. Sadece bir eksende hareket etmesini sağlıyor açık olan ayar. Ben normal varsayılan Max'te bu ayar kapalıdır. Ben hemen bunu eski haline getireyim. Eski haline getirmek için de sağ tıklıyorum. Açılan menüden Option'a geldim ve şunu iptal ediyorum. Evet. Şimdi daha serbest taşıyabiliriz. Şuraya getirip şunun üstüne şuraya bırakalım. Yani tam tıklayabileceğim bir yer var mı? Şu köşe olabilir belki. Şuraya. Evet, gördüğünüz gibi burada çok fazla dışarı çıktı. Büyük ihtimalle her taraftan saçak çıkılmıştır. Dolayısıyla y ekseninde buraya geldikten sonra y ekseninde bir 30 santim kadar taşıma yaptım. Evet, bu şekliyle sanırım daha oturdu, yani olması gereken ölçülere geldi. Şimdi ise hemen buradaki kilidi açalım. Şimdi ise dükkanı taşıyalım. Şöyle seçelim. Bunu da sanırım şunun orta noktasına taşıyabilirim. Seçimi kilitledim. Şunun ortasından tutup şunun ortasına bıraktım. Evet. Bir şey dikkatinizi çekmiştir. Döşeme boşlukları duruyor. Yani daha doğrusu döşemeler yapmadık. Döşemeleri oluşturmadık. Bunu genelde kopyaladıktan sonra yapmamız gerekiyor. Çünkü neresi boşta kalmış, neresi dolu onu görüp yapsak daha iyi olur. Mesela şu dükkan katından başlayalım. Şu kısımları hep döşemeyle doldurmamız gerekiyor. Bunun için yine line aracını çalıştıracağım. Snap aracımız açık.
Bu sefer Z'ye dikkat edin arkadaşlar. Z şu yüzeye dik olacak. Yani aşağı yönde olsa bile dik olması lazım. Tabii AutoGrid'in yine açık olması gerekiyor. Şöyle şu eksenleri görünce, Z ekseninin aşağı baktığını görünce şu köşeye tıklayarak çizime başlayabilirsiniz. Şöyle geldim. Burada tabii tıklarken biraz şekil değişiyor ama dediğim gibi böyle çizgilerde hafif ovallikler olabilir. Önemli değil, onu düzeltebiliriz. Ben orada başlangıçta bir ayarı değiştirmeyi unuttum. Bu arada yine hatalı yere tıklarsanız backspace tuşuna basarak, geri tuşuna basarak geri alabilirsiniz. Şöyle tıklamaya devam edelim. Tıkladığınız noktalara dikkat edin biraz. Hatalı yere tıklamamaya çalışın. Şöyle döndüm. Başladığım yere gelmek üzereyim. Evet, geldim ve yes diyerek kapalı poligon haline getirdim. Şimdi bu ovallikleri düzeltelim. Hemen Modify'e geçiyorum. Nokta moduna geçtim. Ctrl A'ya basarak tüm noktaların seçilmesini sağladım. Herhangi bir tanesine sağ tıklayıp Corner diyerek düzelttim. Nokta modundan çıkıyorum. Modify liste geldim. Extrude'u buldum. Extrude miktarı olarak eksi 30 yaptım. Tabi yukarı yönünü gösterdi. Hemen yapalım. 30 yapalım. Evet. Alt döşemeyi kapatmış olduk. Aynı şeyi parapetler için de yapalım. Tabi parapetler dikdörtgen olduğu için hemen şöyle yine Z'nin aşağı baktığı noktadan birer dikdörtgen oluşturursam hemen şurası için de bir tane oluşturalım. Şöyle bir tane oluşturdum. Şöyle bir tane oluşturdum. Evet, bu dördünü de seçelim. Kontrolle seçiyorum. Abi bir tanesini sanırım üst katta oluşturmuşuz. Şunu seçelim öncelikle. Hepsi aynı katta olsun ki sonra kopyalarken problem olmasın. Taşıya sağ tıklıyorum. Eksi 300 diyerek, eksi 300 diyerek aşağı taşınmasını sağladım. Şimdi kalan diğerlerini de seçelim. Evet. Evet, burada da bir kayma var sanırım. Bunu küçük çizmişiz. Sildim. Hemen tekrar oluşturalım.
Evet. Bu defa oldu sanırım. Çizdiğim 4 tane döşeme alt için oluşturduğum dikdörtgeni seçtikten sonra modify listeye geliyorum. Yine extrude uyguluyorum. Evet, problem oluşturan yok sanırım. Öncelikle bu oluşturmuş olduğumu bir 3 metre yukarı taşıyalım. En üst kata bir gitsin. Daha sonradan seçimi kilitliyorum. Şu köşe noktasına seçip, daha doğrusu daha sol tıklamadan shift'e basılı tutun klavyeden. Şu köşe noktasına sol tıklayıp sürükleyin ve diğer köşeye bırakın. Ve copy sayısını kat sayısınca çoğaltın. OK diyelim. Evet, bu kırmızıyla son çizmiş olduğumuz döşemeler iç içe girdi. Zaten seçili durumda son kopyaladığımız nesne direkt delete'e basarak fazla alanı silmiş oldum. Son bir işlem kaldı. Parapet. Parapeti de hemen yapalım. Burada line diyelim. Bu köşe noktasından başlıyorum. Z şu alttaki yüzeye dik olsun. Şuradan başladım. Bu arada o ovallikler oluşturmasın diye şuradaki şu iki ayarı da corner corner diye değiştiriyorum. Öyle başlasak daha iyi olacak. Hemen Z aşağı baksın. Şöyle seçtim, çizdim. Şöyle devam ediyorum. Başladığım yere gelene kadar döneceğim. Evet, bu arada şunu fark ettim. Şunlar parapetin içine gitmiş. Onları düzelteceğiz. Evet, başladığım yere geldim. Hemen buna da extrude uygulayalım. Hazır görmüşken şuradaki bozulmayı da düzeltelim. Şunları seçelim. Bu arada seçim yaparken şuradaki ikona tıklarsanız taşı aracı iptal olacaktır. Dolayısıyla yanlışlıkla taşıma işlemi yapmamış oluruz. Böyle hızlı seçim yaparken bunu kullansak iyi olur. Evet. Sanırım şuradaki katı da seçmişiz. Onları seçimden çıkardım. Sadece parapetlerim kaldı. Hemen taşı aracını seçtim. Şuradan tutup aşağı doğru taşıdım. Evet. Kilidimi açtım tekrar. Evet.
Son bir kısım kaldı. En üstteki döşemeyi kapatmak. Bunu yine line ile yapacağım. Şuradan başlayalım. Şu Z ekseninden. Z bu sefer yukarı yönü göstersin. Buradan başladım çizmeye. Sanırım yanlış yerden başladım. Şöyle biraz açılı baksam daha iyi olur. Ya da şöyle yapsak. Şunla şunu seçelim. Sağ tıklayalım. Hide Unselected diyerek sadece bunların geri kalmasını sağlayalım. Line aracını çalıştırıyorum. Tam üstten bakıyorum. Tam üstten tabii görüntüye nasıl geçtim? T'ye basarak top görüntüsünün baş harfi olan T'ye basarak üstten görüntüye geçtim. Bir proje gibi düşünebilirsiniz. İki boyutluymuş gibi bakıyoruz şu anda. Bu aşamadayken de çizsek olur. Tabii bu gibi durumlarda, yani tam üstten tam karşıdan baktığımız durumlarda snap'i snap 2.5 yapmamız gerekiyor. Daha rahat çalışmak için. Şimdi şuradaki iç köşeden başlıyorum. Burada şöyle içten dönerek çizimimi daha hızlı tamamlamış olacağım. Yükseklik olarak hatalı bir yerde hemen bunu perspektife geçtiğim için, P'ye basarak perspektife geçtiğim için bunu yine snap 3'e getiriyorum. Seçimi kilitledim. Şuradan tutup aşağı doğru itiyorum ve yine extrude deneyeceğim. Evet. Sağ tıklayalım. Unhide all diyerek tüm gizli olanları geri getirelim. Evet, böylelikle modelimizi tamamlamış olduk. Sanırım şurada bir ekstra çizgiler kalmış. Bunları seçip silelim. Delete'e basalım. Modelimizi böylelikle bitirmiş olduk. Evet, dediğim gibi hızlı geçtiğim noktalar olabilir veya anlaşılmayan yerler olabilir. Yorumlar kısmına yazarsınız. Elimden geldiğince cevaplarım. Umarım faydalı olur. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim.